Neye bağlıyorsun eşeğin gözünü?
Ayıp olur, kadife görmesin. <laughs>
Ne ayıp! Ne görecek ki kadife?
Bugün günlerden perşembe. Burası da sular, yeşillik. Tabanlarıma kara sular indi yürümekte. Hadi gel şu işi bitiriverelim artık.
Ee, dur yapma, olmaz.
Hadi gel kız.
Perşembe demedin mi bugün?
Perşembe ne olmuş?
Perşembe! Perşembe perişanlıktır. Perşembe gerdeğe giren perişan olur demişler, duymadın mı?
Duymadım, kim demiş?
Hacılar, hocalar, adamın el ayağı tutmaz olurmuş.
Peki şimdi ne yapacağız?
Cuma'yı bekleyeceğiz. Nasıl olsa yavukun değil mi?
Benim kaçacak dermanım kalmadı Emine.
Biraz daha gayret Salo.
Giderim ama kadifeye ben bineceğim. Perşembe perişanlık. <laughs> Aman! Şunun şurasında cumaya ne kaldı ki?